それと、あの銀
Mahmut. Ne haber lan? Oho Mahmut. Ultim bir işe yaramadı lan Mahmut. Zeng. Oha oğlum benim bu hasar şaka mı? Ha, Lord gitti. Lord giderken yukarıyı bir tur itseydik aslında her şey çok güzel olabilirdi. Oğlum ben niye ölmüyorum? Oğlum stun yemesem var ya hepsini öldüreceğim ha orada. Seni de öldürelim, seni de öldürelim. Kaotu'nun bitti. Tarıyorum, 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 tarıyorum. Güzel. Xavier'e fiske atacağım. <laughs> Kanka ben bu adama çok sinirlendim ya. Selamun aleyküm abi. Bugün ormanda ALUCARD oynuyoruz. Zaten Alucard'ı başka bir yerde oynamıyorlar diye biliyorum. Geçenki videomda söz vermiştim. <coughs> Pardon lan bir anda. Geçenki videomda söz vermiştim şey diye, orman oynayacağım diye. Ulan karşıda Saber'ı görünce dedim ki ben Saber'ın çok fazla tribini çekmek istemiyorum. Saber'a çok fazla küfür etmek istemiyorum. Ondan kaynaklı. Böyle bir... Ulan ne oluyor lan orada?
俺の辞 書に恐怖も屈服 も存在しない。
Kanka biz sana saldırmadık mı bir anda? Peki. Bir anda bir çılgınlık yapıp sana saldırmadık mı? Yok, gidiyor. Gidiyor, tamam. Öyle işte. Bugün bir ALUCARD orman oynayacağım. Tamam, fiskesini de attı.
私の マ スクを全部倒してやる。
Güzel. Yani gereksiz bir hamleyle ilk kill'i aldık abi. Güzel. Şey, smite atamayacağımı falan düşündü galiba kardeşim de. Videoya geçmeden önce de video like atarsanız gene tekrardan hatırlatmamı yapayım.
俺の中には反発 者を血が流れている。
Şimdi bu maç biraz daha böyle dikkatli, boş muhabbet çok fazla yapmadan maçımızı oynamayı düşünüyorum. Çünkü solo girdim. Ee, karşıda da Saber olması işte benim çok canımı sıkıyor.
終わ りは訪れる。
Oğlum deprem mi oluyor lan? Oğlum ne oldu lan bir anda? Şimdi sallandım ha.
足を引っ張るなよ。
Neyse.
君たちを助けに行く余裕はない。
Neyse. Neyse hadi öyle olsun. Bu seferlik böyle olsun hadi. Şimdi ormanlarımızı dönüyoruz. Avcı darbesi, ayakkabı, dire şey, kitle azaltma, kitle kontrol olur bu arada.
殺 戮は芸術だ。見せてあげる。
Hanabi'ye saldırsana Gadot. Acil Mahmut diye Hanabi mi olur lan?
暗闇よ。
Kanka ben size saldıramadım bu arada ya.
最後の晩餐をゆっくり。
Allah! Oğlum kule altında nasıl kaldım ben? Kanka çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim.
足 を引っ張るなよ。
Ben hiç beklemiyordum orada bana şey atacağını ya.
君たちを助けに行 く余裕はない。
Neyse biz farmdan düşmeyip direkt köpek gibi oynamamız lazım bu arada. Dediğim gibi solo girdiğin zaman ben değil hepiniz takımınıza güvenmeyin abi. Her ne kadar mükemmel oyuncular olsalar da takımınıza hiçbir zaman güvenmeyin solo girdiğinizde.
終わり は 訪れる。
O yüzden tatlı tatlı ormanlarımızı dönerek tatlı tatlı killerimizi alarak burada bir çılgınlık yapalım. Ne yapıyorsun lan?
Ben böyle bir saldırayım, skillini atsın. Tamam. Güzel. O Silvana ne yapıyorsun? Bebeğim ben öylesine yaptım lan onu. Öylesine sırf yani buradaydım mesajını vermek için. Geliyorsunuz mu buraya? Toplan. Odette geliyor buraya. Odette geldi buraya ama kimse yok. Buradan alamayız abi. Tek başımıza maalesef alamayız onu. Silvana ile burada gene bir savaş peşindeler. Odette var orada. Çık kanka. İyisin, çıkabildin en azından. Tamam. Oğlum ne oluyor lan orada? Haritada Saber'ı falan kesiyor. Oğlum ne güzel başladık lan. Adamsınız. Ben hariç herkes iyi başladı. Smite'ımı attım. Turtle alabilirdik ama attım ve attığım için almıyoruz şu an. Tüm oyun, tüm sistem, tüm rotasyon değişti şu anda. Şimdilik ne yapalım, ne yapalım? Bizim solo girdiğimiz için Alucard'la biraz güçlü olmamız lazım şu an. Ayakta kalabilmek için. bin dokuz yüz farmımız var. Hızlıca şuradan bir mid turtle yapsak. Kanka onları öldüremeyiz bu arada biz ya. Şunu şöyle bir iteyim hemen. Hızlısından iteyim. Saber'a gelip bir anda bana ulti atmadı mı lan peki? Odette. Odette ne yapıyorsun lan? Kanka dur dur dur. Oğlum ben çok hasar yiyorum ya. Ve Alucard, karşıma gelen Alucard'lar köpek gibi ölmüyor anasını sattıklarım. Aha. Ha öldü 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 öldü, yakalayın. Benim karakter deli gibi hasar yiyor şu anda. Ha, ben full hasar çıkıyorum bu arada ekstradan. O bu bilgiyi de vereyim. Evet, bir iki bire düştük bir anda. Burada millete rahatsızlık vereceğiz derken bir anda saçma sapan böyle hareketler. Ya solo girdiğin zamanlarda rotasyon çok bozuluyor abi. Kimse oyunu adam akıllı takip etmiyor. Beraber gank atmıyoruz. Benim nerede olduğum kimsenin umurunda değil. Turtle'a gireceğim kimsenin umurunda değil. Al. Al. Adamlar alacak şimdi Turtle'ı. Rezil bir başlangıç. Harbiden rezil bir başlangıç. İlla diyorlar Gökkıran çık. Kötü oldu. Bu Paki'nin zaten önden farm itmesiyle ne kadar özgüvenli bir eleman olduğu belliydi. Madem böyle ben bir oyuna odaklanayım. Ya bu maçı da kaybedecek, kaybetmem yani, o kadar da değil anasını satayım. Vur. Oğlum Saber'ı niye repliyorsunuz lan, adam ne yaptı? Gelmiyorum oraya. Gelmiyorum oraya. Ağlayın anasını satayım. Sanki gelen geçen bana yardıma gelmiş gibi. Orman dönmeye devam. Aynen bunu Clint atan eleman söylüyor. Kanka iki ve bir oynuyorsun da. iki ve bir Odette'le oynuyorsun yani. Oha, bir anda midde beş kişi oldu lan bunlar. Bunlar Turtle almaya karar verdiler galiba. Beyler biraz kalabalık değil misiniz şu anda? Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Ya hala bir kaçıyor ya haritada, <laughs> helal olsun. Temkinli abi, yapacak bir şey yok. beş kişinin arasına mı gireyim yani, ne yapayım? Bir anda girmedi mi peki?
Bir anda bir çılgınlık yapıp beş kişinin arasına girmedim mi? Allah. Ben seni öldürürüm diye düşünüyorum. Tamam güzel. Tamam güzel oldu bu. Bu güzel oldu tamam. Hemen artık bir turtle alabilir miyiz? Dakika altı oldu ya. Hadi Silvanna toplan. Saber ultisini öldürmeyeyim. Ölmem diye düşünüyorum. Full can çalma değil mi? Aynen. Güzel. Smite'ıma beş saniye, dört saniye, üç saniye tamam. Aldık bunu. Şimdiki mavisini aldı Saber. Buraya gelebilir. Dikkat. Burada bir tur bekliyorum. Hanabi de burada. Hanabi niye burada bilemedim. Kanka bu güzel bir ulti atabilir. Dikkat edin. Aha. Tamam, Hanabi'ye saldırdım. Burada buna da Zeng. Güzel be. Oğlum bu Alucard bu arada bozuk ha. Ne oluyor lan? Oğlum o no, bug'a mı girdi? O niye öyle mal mal koşuyor? Saber? İyi misin lan? Badas. Ama bir kafas, kafasını çarpmış. Bir şey olmuş. O park etti kendini oraya. Bir şey oldu ona orada. Ha, reis. Reis hoş değil bu yaptığın. Öl. Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Ben böyle bir çıkayım. Bekle. Seni bir tur daha öldürürdüm de neyse. Neyse tamam toparladık ya. Toparladık, Allah'a şükür toparladık. Şimdi hemen hızlısından farm yapıp iyicene şey yapma zamanı. Böyle artık gelene geçene tek atma zamanı. Saber ne yapıyor? Saber bilerek A F K mı? Aa, A F K denk geldi. Valla beni ilgilendirmiyor kanka. Bizim takıma da A F K geliyor. Oynasaydı bana ne? Ne oldu da Saber aldı? Ne oldu da fitlemeye karar verdi bilemiyorum ama. Ne habersiniz? Ben geldim. Vallahi köpek gibi vuruyoruz bu arada. Deli gibi hasarımız var. Var mı lan civarlarda biri? Maşallahımız var. Bu M S normal değil. Birinizde bir şey var. <laughs> Aynen kanka ben hile açtım ya. M S hilesi. Zeng zeng. Ben var ya ben fenasalım şu an dur. Allah bozmasın. Ben buna, bu ne yapıyor? Buna hiçbir şey yapamam ben. Bir anda Hanabi'nin üstüne çullandım mı peki? Bir anda bir çılgın. Mahmut ne yapıyorsun? Atlayamadım Mahmut. Mahmut özür dilerim Mahmut da. Ayıp ediyorsun. Vurma, ben sana vuruyor muyum? Aa, Moskova çıldırdı. Lord falan alıyor. Bu adam tam kazanmak istiyor var ya. Tam, tam bir savaşçı. Gelmiyorum ben, dur. Burada bir tur böyle bekleyeyim. Lord'u almaya kimse gelmez zaten karşı takımdan.
あの銀を。
Mahmut. Ne haber lan?
闇よ。
Oho Mahmut. Ultim bir işe yaramadı lan Mahmut. Zınk. Oha oğlum benim bu hasar şaka mı? Köpek gibi vuruyor lan. Bak gitti gene. Ulan tam manyak atacağım. İkidir böyle garip garip şeyler oluyor. Bir alamadım şu manyağı ya. Manyağı alsam ben penta da atardım bu arada. Yakışmadı hocam. Yakışmadı. Bir düşmanlık var bana karşı da ben anlamadım. Ben şöyle bir şerefsizlik yapayım hemen. Tamam. Alsana oğlum onu da. Oynuyorum diye seviniyorsun ha. Saber ne bu gerginlik lan? Kanka. Git ilk önce bir kendi altyapı al anasını satayım.
殺戮 は 芸術か。
Madem internetin kötü.
やめようか。
Ah, kafaya duvara zıpladık. Sesin çıkmaya başlamış. Saber ne diyorsun kanka ya?
の魔 族を全 部倒してやる。
Racon kesmeye mi girdin oyunu, oyun oynamaya mı? Hepiniz serserisiniz anasını satayım. Hepiniz en iyisisiniz bu dünyada. Ha, Lord gitti. Lord giderken yukarıyı bir tur itseydik aslında her şey çok güzel olabilirdi.
足を引 っ張 るなよ。君たちを助けに行 く余裕はない。暗闇よ。
Oğlum ben niye ölmüyorum? Oğlum stun yemesem var ya hepsini öldüreceğim ha orada. Ver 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 ver. Ha, bu Alucard bozuk olabilir mi? Peki. Bu hasar normal değil bu arada. Ama adamlar da ezildi şimdi. O da var. İyisiniz beyler, iyisiniz. Karita ölme. Güzel. Son saniye kaçtı. Oğlum oyun bitiyor gibi beyler. Ne diyorsunuz? Hanabi kasarsa biraz daha şey yapabilir aslında da. Mahmut. Ee, tutarlar tutarlar tamam. Ben bu maç bir penta atmadım mı bir anda? Mavi mi alayım? Red de olsa güzel olurdu. Ne yapıyorsun lan Karita?
この土地の魔族を全部倒してやる。
Ah, ah. Al sana kalp.
俺の辞書に恐怖も 屈 服も存 在しない。
Şu adam dört yüz M S oynuyormuş bu arada. Selamlar selamlar. Baba baba girdim ben. Ya gene üç üçümüzü attık. <laughs> Kafayı yersin ya. Gene üç üçümüzü attık. Gene öldük anasını satayım. Penta attırmamak için elinden geleni yaptılar vallahi bu maç ya. Neyse abi. Diğer maça geçelim. Diğer maçta da ben ne oynuyordum lan ben diğer maçta? Ben o hazırdı. Ben hangi karakter oynuyordum? Ben Moskov mu oynuyordum? Nathan mı oynuyordum? Hatırlamıyorum vallahi. Neyse kapak fotoğrafına yazmışımdır zaten yüksek ihtimalle. Bu, bu videoda böyle olsun vallahi. Mükemmel bir maç çıkmadı ama M V P de Gatot'a vermiş.
İyi, Türkiye Kar Türkiye No seksen beş Carmilla Umut varmış. Ben şu Mahmut'a şaşırdım. Hanabi oynayan Mahmut bana çok garip geliyor mesela. Hanabi kız oyuncular oynar. Neyse. Ben kaçıyorum abi. Diğer maça geçerseniz tekrardan hatırlatma. Sponsorumdan alışveriş falan yaparsanız yaptığınız alışverişten ben de kâra geçiyorum. Haberiniz olsun. Çok büyük bir kâra geçmiyorum bu arada ama geçiyorum yani sonuçta. Öpüyorum bol bol. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin. Selamun aleyküm. Bir elle Moskova aldım geldim abi. Ya normalde Nathan alacaktım. Eleman gitti Amon aldı. Ben dedim hay Amon'a dedim ben de. Bari Moskova alayım. Amon alınca çok fazla büyücü oluyor falan, sonra ağlarlar. Tek main'sin, O T P'sin lan sen kardeşim falan diye ağlarlar diye. Ben de bir Moskova alayım dedim. Moskova'da uzun zamandır oynamıyorum ama eskiden ben ne severdim lan bu Moskova'yı. Vallahi billahi var ya, çok kaliteli karakterdir ama karşımda Hanabi olduğu için temkinli oynamak zorundayız. Ve öyle Moskova'da bir iddia iddiam yok, sadece taşıyacağız. Yani iddia etmiyorum yani, böyle en iyisi değilim ama taşıyacağım. İnşallah yani böyle gene özgüvenli özgüvenli konuştuk var ya, Allah yardımcımız olsun ya. Ne oluyor? Ay ne oluyor, ne oluyor? Ha? Ben ne kadar yavaş vuruyorum peki? Şu anda saldırı hızı çıkacağım bu arada, onun bilgisini de vereyim. Ya bu tur ben önden iteyim. Hanabi ne dersin? İtemem ki. İtemem ki. Adam bana bir vuruyor. Adam bana bir vuruyor. Bitti. Böyle bir iteleyeyim bir tur. Hasar yesin. Üzülsün, bir morali bozulsun. Birbirimize vuruyoruz. Ya temkinli oynayacağız ya. Şu an karşıda Lan-, Lancelot falan da var. Sıkıntı yani. Ben yenilenmemi alayım. İlk kanımızı da Amon tarafından verdik. Xavier. Geldim kanka oraya. Güzel. Var ya fenasal oldu bak. Şu an Xavier'i düşürmüş olmamız o kadar güzel oldu ki şuradan vergimi de alayım ben hemen. Geldim kanka. Geldim. Sakin. Sakin başlayacağız. Temkinli oynayacağız. Dediğim gibi artık böyle salak salak oyun oynamak yok. Yani gene salak salak oynarız da arada oynayacağız. O yüzden ciddi bir şekilde maçımızı kazanalım. Beyler siz orada ne yapıyorsunuz? Oğlum çok güzel savaşıyorsunuz farkındayım ama yani ben yokum. Ki zaten hasarım da yok. Ben öyle hayvan gibi vuramam şu an. Dur. Şurayı da hızlıca iteyim. dört olayım. Bunlar bana geliyor olabilir. Şuradan bir tur çıkayım böyle. Bir dakika. Şunu kaçırmamam lazım. O kadar da değil ama. Tamam. Güzel. Şimdi Turtle alıyor olabilirler. Farm'ın bin altı yüz. Hanabi'nin de bin dört yüz. Tatlı tatlı sakin sakin oynamamız lazım. Farm'a odaklanalım. Özellikle bu dakikalarda. Hanabi'ye bire bire girsem ne olur? Duvara falan vurmam lazım. Evet. Duvara vurduk. Ama Hanabi değil. O bilgiyi vermeyi unuttuk biz evrene. Hanabi. Zınk. Vurdum valla. Aa, oğlum ne yaptın lan Hanabi? Reis şüphelendi. Reis benim saldıracağımı falan sandı galiba. Kanka ben bir anda buraya gitmedim mi? Selamünaleyküm deyip.
Kanka ne haber? Ne haber? Bak arkada kimi tuttum bak. Beyler bakın arkada kimi tuttum. Bak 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 bak. Zeng öl. Güzel. Ben Moskov'um ya. Ben A D C'yim direkt ha. Ben bir anda A D C main oldum. Ne güzel jungle oynuyorduk biz anasını satayım. Ne oldu bize bir anda? Neyse ben bir yarın bir jungle oynayayım da bir, bir şaşırın ya. Normal main'imi bir oynayayım artık. Hanabi'ye farm verdik ama Xavier'i bir tur daha düşürdük. Altını da alamadık tüh. Hanabi'yi düşürmemiz lazım beyler. Ben size sürekli gank atıyorum ama sizin de bana gank atmanız gerekiyor yani. Böyle bir duvara doğru. Hanabi yok. Aha. Tamam öldü. Adamsın lan Amon. Helal lan Amon vallahi billahi. Şöyle iteledim bir de. Kanka dur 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 dur. Sakin ol. Ben base atıp öyle ulti atacağım. Şu an gerek yok. Base'imi atayım ondan sonra. Kanka ne yapıyorsun? Sakin ol. Vallahi var bir, bir verdiğimiz karşı geldi ha. Neyse. Temkinli oynayınca da böyle oluyor işte kanka ya. Böyle gelene geçene saldırmayı o kadar çok istiyorum ki. Ama olmayınca olmuyor. Hanabi geldim mi artık? Beni buraya kadar yürütüreceğim mi cidden ya? Delikanlı adam değilsin. Şöyle attım ultiyi. Oo, oo. Girmez olaydım, girmez olaydım. Kanka ultin yok muydu lan Mami? Neyse Kagura girdi oradan da. Angela'ya kanka affetmem ama o kadar da değil. O kadar da değil. Fiske'yle nasıl duvara çaktım bir anda. Ölüyorum şu anda. Öldüm. Xavier sinirlendi ya. Xavier kuruldu bana. Bana kuruldu, bu yok. Bu affetmez. Kanka seni öyle bir öldüreceğim ki Xavi. Allah nasip ederse tabi. Bunların hepsi kısmet. İyisiniz. İyisiniz. Lapu'yu da öldürürsünüz siz. Affetmezsiniz. Amon, Amon tarar orada da. Amon ölüyor ya. Vay Amon'a. Kanka kaç bari lan. Kaç bari. Kaç bari kaç. Kurtul oradan lan. Daha temkinli abi. Daha temkinli. Lütfen rica ediyorum. Jayus kendine gel lan babuş. Şuradan hemen farmımızı alalım. Biraz daha kendimize gelmeye başladık. Oyun başında zaten biliyorsunuz. Altın asa ile başla hemen. Kanka Mami ne yapıyorsun lan? Oğlum iki dakika bir build'e bir bakayım dedim. Ne yaptın lan sen orada? Kanka yapacak bir şey yok. Bu Angela ile beraber oynayacak. Ki Angela ve Hanabi bence aşırı güçlüler. Yani ne olur bilemiyorum. Mami orada bu çok gereksiz bir ult attın lan. Bir anda hiç beklemedik bir anda. Orman döneyim bari, ne yapayım. Bir mide gank atmak istiyorum gene. Bir, bir şeyler olsa da gitsem. Xavier'e sinirliyim. Lan Xavier'e sinirliyim de oğlum bu kadar kolay öldürmeseydin ya.
Hanabi no, ne olur sen de orada ol. Tamam. Madem ben yetişemiyorum bari kuleyi açayım, altını alayım. Biraz farmda öne geçeyim. Bak hasarımız zaten kendine gelmeye başladı. Altını da aldık. Şuradan kuleyi de açarız. Tamam, Mami bana aldıracak. Abi tank oynayan varsa aramızda bu arada. Bak Mami şu an burada duruyor ya. Adamın hiçbir işlevi yok ama beni güvende ve görüş veriyor. Güvende de değil sadece. Yani adam orada. Adam orada, haberiniz olsun gibi bir şey. Adam hala orada. Bak, rahat rahat takılmama sebep veriyor şu anda. Ha, Q'sunu da boşalttırdık. Kanka ultisini atıp kaçacak mı? Oğlum ultisi yokmuş lan elemanın. Güzel. Lancelot'un orada Q'sunu dodge'ladık ya. Bir anda. Hadi kardeşim hadi köyüne. Hadi. Hadi beni sinirlendirdin sen. Beni sinirlendirdin sen. Durduk yerde beni geldin öldürdün. Ondan kaynaklı ben şu anda fiskemi attım sen öl diye. Yoksa yapmam valla. Valla yapmazdım bu arada. Sırf sen beni öldürdün diye. Oğlum altını bari sallan bana. Ki zaten farmın yerinde. Zaten köpek gibi kasmışsın diyeceğim de üç bin altı yüz. Köpek gibi de kasamamış. Geliyorum kanka.
アビスの力で全てを飲み
Şurada böyle bir bekleyelim. Bekleme kararı almadı bizimkiler. Ne haber? Lancelot'u tutun. Lancelot'u tutun. Oyna, oyna. Oğlum birbirlerine bari vuraydık. Lancelot ne yapıyor? Kanka ben arkada şimdi herkes Lancelot'u kovalarken arkaya girip bir yargı dağıtmadım mı? Xavier. Xavier. Fiskesini aldık. Tamam. Güzel. Güzel. Orada duvara vursaydım ölürdü bu arada. Hala bir Lancelot avında bizimkiler ya. Beyler. Lancelot buradan geçecek inanıyorum.
果てしない無
Geçsin. Farmımızı alayım, alalım. Eee Lance. Eee Lance. Ya illa ulti attıracak. Atmıyorum. Xavier'in fiskesi yok. Benim de fiskem yok. Bir dakika, bir dakika. Benim de <laughs> fiskem yok. Kanka duvara vururum dedim ya. Vallahi duvara vururum dedim ya. Bu Xavier'le bizim bir problem ne olacak ya? Xavi. Ha? Bunu bir oturup konuşalım abi ara. Bu ne böyle ya? Sürekli senin yüzünden zarar görüp duruyorum ben, anlamadım. Ultimi de attım şimdi gelemeyeceğim de. Bari gelemememin bahanesiyle bir Amon'un redini çalayım. Amon da bana altınını salmıyor zaten. Farm, farm farkı çok koyamadık. Öndeyken farm farkını koysaydık böyle olmazdı. Zınk. Aman bu arada köpek gibi vuruyor şu an. Affetmez yani kardeşim. Tara kanka, tara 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 tara.
Bu bana niye toplan attı? Oğlum daha yeni doğdum, farkında mısın? Ha, ulti at diyor. Attım kanka. Atamadım kanka. <laughs> Aa, atamadım. Maalesef. Ben sağa doğru giderler sandım. Baba yapamadık, başaramadık. Benim işime geldi. Boş ver, sürekli fight fight fight. Bekle biraz bir farm yapalım ya. Bu ne oğlum böyle? Dakika başı saldıracağız mı biz? Geliyorum bu arada. Geliyorum bu arada. Aha, birbirine vurdum, birbirine vurdum. Oğlum çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Ya. Ya. Ne oldu bize bir anda? Normalde altın asayı çıktıktan sonra böyle köpek gibi oynamamız gerekirken böyle biraz daha artık iyi oynamamız gereken zamanlarda iyi oynayamıyoruz ya şu anda. Ama pikleri de sıkıntılı şimdi bunların. Bakalım neler çıkıyorlar bunlara. Full aynı build valla. Gelen geçen tarıyor. İyisiniz. Ben böyle koşu yollarına doğru atıyorum. Geliyorum. Geldim. Sen öl kanka. Sonra Xavi. Sana fiske atıyorum lan. Atıyorum. Öl lan. He? Sırf bu yüzden ha. Bak utanmaz hanım. Atacağım oğlum. Daha daha çok atacağım bekle. Sırf senin yüzünden ölecek olsam bile. Tamam Lord'a saldıralım hadi hadi. Haklısınız, Lord'a saldıralım hadi. Saldır Lord'a. Ben şuradan bir böyle midi bir tur açayım. Kimse yokken. Bitirmeyi oynayacağız diyoruz. Hala kill peşinde koşuyoruz. Ben çözemedim şu durumu ya. Saldır Lord'a. Herkes doğdu ama artık saldıramayız. Bari orman dönelim. Şurayı da itelim. Girme bu çarp atamaz. <laughs> Tamam kanka. Mamim diyorsa doğrudur. Hadi eyvallah. Böyle de ön yargılıyız.
信仰？そんなもの何になる。
Kanka ya. Vallahi var ya bak. Tamam öldürdünüz de ben ölmeyeyim artık kanka ya. Bu Xavier yüzünden oluyor hep oğlum. Vallahi Xavier yüzünden adam koymuşken iki bin altı yüz hasarı. Savunuyor mu kuleni? Ha bunu lap, şey diyor, Lapu'ya diyor. Lapu da bir kere ölmüş. Ben Xavier'i daha fazla öldüreceğim. Şu anda inat ettim. Ve dün attığım videoda mı? iki gün önce attığım videoda mı ne? Yorumlarda şey geldi. Yorumlarda şey yazıyordu. Hırs kaybettirir. Harbiden öyle bu arada. Ben bu maçı kaybedeceğim o yüzden. Lapu'ya bir saldırsak ne kadar güzel olur. Bu Lancelot'un sinirlilik biraz fazla gibime geldi. Kes lan falan. Hayırdır lan? Biraz nazik konuş lan, hayırdır. Şuraya geldik. Aha. Tüh.
死を目の 前に 人間自分の無力さを
E oğlum ne yaptın şimdi sen ya? Seni de öldürelim, seni de öldürelim. Kaot'un bitti. Tarıyorum, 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 tarıyorum. Güzel. Xavier'e fiske atacağım. Xavier'e fiske atacağım. <laughs> Kanka ben bu adama çok sinirlendim ya. Xavi, Xavi sana çok kuruldum. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak manyak derdim değil. Yemin ederim ki manyak derdim değil. Şu Xavi ölsün. Ve vursam ölürdü. Ben niye vuramadım orada anlamadım. So- neymiş ismi bunun? Satoru. Ha gene izlemediği bir anime karakterinin ismini koymuştur yüksek ihtimalle. Bu M L B B kitlesinin anime f- fanı olmasını anlamıyorum ya. Abi gidin hızlı ve öfkeli fanı falan olun, ne bileyim.
魂を貫く。
Geliyorum ben Kemal. Şuraya zınk diye böyle yerleştirdim. Geleyim mi lan? <laughs> Bekliyor bir de bak. Bak bir de utanmadan bekliyor bir de.
この身にあるのは果てしない。
Redimizi alalım, tamam. beş kere ölmemiz tamamen gereksiz oldu bu arada. Ama halledeceğiz. Maçı ben bitireceğim. Maçı ben bitireceğim.
飲み 込まれる苦しみをたっぷりと味わう。
Sıkıntı yok. Geliyorum beyler. Lord olmadan direkt güzel bir fight'te biz bu maçı bitiririz. Hiç sıkıntı yok. Ama adamlar da çok hayvansal duruyor ha. Arkadan Xavier'e girmek lazım. Bekliyoruz şu an. Esmeralda ne yapıyor orada?
から誰も逃れられない。
Ben şurayı böyle bir iteyim. Gene yedik ya. Allah'ım ya Rabbim. Aha Lancelot. Arkadan Xavier'e. Xavier ne yapıyorsun?
なんと哀れな虫けらどもよ。
Kanka yok, bu adam beni öldürüyor ya. Bu adam aktif bir şekilde beni öldürüyor ya. Adamı öldüremiyoruz hiçbir şekilde, kafayı yersin. Ben niye doğa rüzgarı çıkıyorum? Bakayım. Evet tamam, lazım olur. Ha, lazım olur tamam. Üf. Yani Midas ve ölümsüzlük de olabilir de. Xavier için Midas ama karşıda daha fazla bir A D hasarı var. Şimdi gereksiz gereksiz hareketler yapmayalım. Mami var ya şu an içinden o kadar çok sövüyor ki. Olur kanka ama arada olur böyle. Arada yapacağız. Birinci maçta bebek gibi oynadık zaten, yeter. İkinci maçta da bir hata yapalım artık.
己の 恐怖に中に従えばいい。
Lord'u alıp direkt bitirebiliriz. Amon yok. Amonyak.
この目に映るすべてが我が ものとなる。
Red'imi alayım gene tekrardan. Ha bu split atmaya falan başlamış paşam. At kanka. Olur. Bu tank kasıyor galiba bu arada ekstradan.
この 身に あるの果てしない。
Bakayım. Yani kanat manat. Ne haber?
Tamam yeter. Yeter bu kadar. Şey yeter. Ben buradan bir Xavier'e. Selamlar. Ne haber? Ha, buradan Angela'ya da. Orman farkı. Orman farkı da orman Turtle bile alamıyorum. Angela yapmayacağım. Duvara vuram. Oğlum duvara vuracaktım. Adam öldüreceğim adamı durduk yere iteledim ve bir şey yaptım ya. Neyse ben bitiriyorum. Beyler bitiriyorum. İzniniz var mı? Şuradan biraz can çalayım da bir adam öldüreyim. Zenk. Ölmedi. Tamam. Bu kadar. <laughs> Ya bu kadar yeter. Vallahi yeter. Bakalım bir şeye. Amon M V P'dir yüksek ihtimalle. Ne zaman görsen adam bir kill alıyordu. Sezon yenileniyor, yenileniyor bu arada. Ben hala globale giremedim. Oğlum Amon aramızdaki en kötü oyuncuymuş bu arada. Neyse. Bakalım yüzde yirmi dokuz hasar bırakmışız bu sefer de. Ya bugünlük de böyle olsun abi. Bol bol öpüyorum sizi. Oğlum ne oluyor lan boğazıma? <clears throat> Bol bol öpüyorum. Aramızda yeni kişiler varsa abone olup yorumlarda kanka ben yeniyim yazarlarsa ana, en azından aramızda yeni kişilerin olduğunu bilmek beni mutlu ediyor. Beni gaza getiriyor. Yani şeyi hissediyorsun yani otomatik olarak. Şu anda size konuşuyorum ama böyle sanki böyle arkadaşımla konuşuyormuşum gibi konuşuyorum. O yüzden size anlatıyorum bunu. Yorumlarda herhangi birisi yeni olduğunu belli edince ya da yeni birisinin yorumunu görünce ben diyorum ki oğlum tamam bir başarıyoruz demek ki bazı şeyleri. Bazı şeylerin hoşuna gidiyoruz. E-sporcu değiliz ama bir şekilde sarıyor yani demek ki. O yüzden yorumlarda belirtirseniz, eksiğim varsa onu da belirtirseniz tabii düzeltmeye çalışırım ona göre. Mutlu olurum. Kaçıyorum ben. Allah'a emanetsiniz.